Türkiye'nin en çok denizi olmayan şehrine Ankara denir.
Ben bilirim, ben bilirim.
Birçok şehrimizde deniz yok ama Ankara'da biraz daha fazla deniz yok. Ankara'da hissedilir o denizsizlik. Ankara'yı da Ankara'da deniz yok ya. Ankara güzeldi Ankara'da. Bu çok ilginç bir sitem. Çünkü Ankara denizi bir şehirle kaçırmış falan da değil. Ya Manisa falan olsa dersin ya biraz daha şurada olsa deniz olacakmış dersin. Ankara hangi yöne doğru biraz daha gitse yine deniz yok. Bu hayal kırıklığının sebebi Ankara'nın içinde bulunduğu lig. Akşam mesela izliyorsun. Televizyonda diyor ki şimdi üç büyük şehrimizdeki hava durumuna bakıyoruz diyor. İstanbul, Ankara, İzmir. İstanbul'da deniz var, İzmir'de deniz var. Bende niye deniz yok? Ben de deniz istiyorum. Boş ver kıymetli Ankara, boş. Senin de Yargıtay'ın var. Senin de Danıştay'ın var. Türkiye Belediyeler Birliği sende. Onların denizi olsun, boş ver. Yanına bir şey yapmak isteseler imar izni için sana gelecekler. Öyle düşünmen lazım. O denizi doldurmak isteseler on santim dolduramazlar, on santim. Sen istesen boydan boya doldurursun. Bir de mesire yeri yaparsın. Gelen giden mangal yapsın. Deniz meniz yok dersin. Ha şöyle düşünebilirsin ya, şöyle mehtaba karşı kumsalda güzel bir gece geçirsem fena mı olurdu diye düşünebilirsin ama boş ver. Sen istemezsen onlar da geçiremez. Yollarsın kolluğu. Arkadaşlar şikayet var dersin. Toplarsın hepsini. Bunlarla avutabilmen lazım kendini.
Ben bilirim.
Ankara'nın en meşhur yanlarından biri de ne? Yolları. Eskişehir yolu, Konya yolu, Samsun yolu. Bu da çok abartılıyor. Bugün Eskişehir yolunda olduğu sanılan çoğu yer aslında Eskişehir'de. Diyorsun ki yani bu yol Eskişehir'e giden bir yol değil. Bu yol Eskişehir'e ait bir yol. Şurası Eskişehir. Ya bu kadar uzaklara gitmemek lazım. Biraz da şehrin içindeki güzergahlara bakmak lazım. Al mesela Anıtkabir'i arkana. Gençlik Caddesi'nden yürü. Necati Bey'i görünce biraz aşağı inmen lazım. İn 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 in. Dön sağ, İzmir Caddesi. Git İzmir Caddesi'nin diğer ucuna. Orada bir fırın var. Ankara'nın en güzel simidini o fırın yapıyor. Al oradan bir simit ye. Yemedin mi? Yanında bir üst geçit var. Çık üst geçitten. Atatürk Bulvarı'nı aşman lazım. Solda adliye kalacak Sıhhiye'de. İn üst geçitten. Selanik Caddesi'nden gir. Sakarya Caddesi'nden çık. Orada çiçekçiler var. Dönerciler var. Balıkçılar var. Rakçıysan bara git. Değilsen turşu suyu iç. Sonra geç Kızılay Meydanı'na. Geç karşıya. Güven Parkı geç. Y K M'nin önünü geç. Çağdaş Market'i geç. Penti'den de geç. Dön sağa Kumrular. Kumrular'da ilerle biraz. Sağda Cici Piknik. Çok güzel. Odun ateşinde et döner yapıyor. Al oradan bir döner ye. Sonra gel tekrar Kızılay'a. Metro alt geçidinden yürü. Karanfil çıkışından çık. Merdivenleri aş. İnsanları aş. Gel dostun önünde bekle. Dostun önünde dostla buluş. Yukarı doğru çık. Dön sola Yüksel Caddesi. Yüksel Caddesi'de ilerle ilerle ilerle. Eylemcileri görünce sağa dön. Biraz daha git solda İmge Kitabevi. Çok güzel bir kafesi var. Git orada bir kahve iç. Sonra İmge'den çık. Yukarı doğru git. Meşrutiyet Caddesi'ni geçeceksin. Ama böyle yolun üstünden yürüyerek geç. Sakın üst geçitten geçme. O yandan otobüs gelirken kornayı çaldığında o korkup pıtır pıtır koşarak öyle geçmen lazım. Geç karşıya, Olgunlara çık. Ders kitaplarını ucuza kapat. Ardından Akay yokuşunu atla. Tunus Caddesi'ne atla. Dön sola, Bestekar'da biraz eğlen. Çık yukarı, Kuğulu Park'ta biraz dinlen. Ondan sonra atla otobüse, dön kampüse. Bu çeşit. Bu kadar. Bu şekil. Benim Ankara ile ilgili verebileceğim bilgi olarak bunlar. Onun için denizle kalın, Eskişehir yoluyla kalın, Gençlik Caddesi'nde kalın, kalın sağlıcakla.
Ben bilirim, ben bilirim.